Birinin herhangi bir meslekte ortalama beş yıl çalışması onu o mesleğin uzmanı olması için yeterlidir. Buna on bin saat kuralı diyenler de var. Herhangi bir konuda on bin saat, yani günde sekiz saatten hesaplarsak beş yıldan daha kısa bir süre çalışırsan o konuda başarılı olursun. İş hayatında da bu böyledir. Ancak ilginçtir, hatta hayret verici bir durumdur ki öğrencilikte hiç de böyle olmuyor. Örneğin üniversite çağına gelen gençlerin pek çoğu on iki yılı öğrencilikle geçirmiş olmasına rağmen ustalaşamıyor. Hatta bazısı çırak aşamasında kalıyor, ilerleyemiyor. Çünkü çocukluğun ilk yıllarına itibaren haftanın beş günü okula gidiliyor gidilmesine ama az sayıda öğrenci ne ekersen onu biçersin dersini alıyor. Ancak insan bu dersi alırsa, bu dersi verirse diğer derslerde de başarılı oluyor, usta bir öğrenci oluyor. Sen aşağı yukarı on yıldır okul hayatındasın. Bugüne kadar sınıfta kalan kaç öğrenci gördün? Matematiği, edebiyatı, coğrafyayı, fiziği veremeyen, bir türlü diplomayı alamayan kaç kişi oldu? Binlerce öğrenci içinde üç beş kişi olmuştur, değil mi? Ancak görüyorsun ki üniversite giriş sınavları gelip çattığında kazın ayağı hiç de öyle olmadığı anlaşılıyor. Diyeceğim o ki marifet müfredattaki dersleri alıp geçmek değil, marifet hayat bilgi dersindeki ne ekersen onu biçersin konusunu kavramaktır. İnsan ve hayat arasındaki ilişki toprakla çiftçi etkileşimine çok benzer. Emek verirsin, o emeğin karşılığını hatta kat be kat fazlasını toprak sana geri verir. Meyve çekirdeğinden bir fide, bir fidan sonra bir ağaç yetişir. Ağaç meyve verir, meyveler toprağa düşer, toprağa karışır, çekirdeği filizlenir. Sonra yine bir meyve ağacı yetişir. Bu bir döngüdür. Yani çekirdek tanesi içinde bir meyve bahçesi olma potansiyeli taşımaktadır. Şimdi söyleyeceğim iki düşüncenin de aklında yer etmesini istiyorum. İlki, öğrencilik yaşantında yapmayı tercih ettiğin küçük de olsa iyi ve doğru ne varsa bu iyi ve doğru şeyler gelecekte sana sunulacak olan harika şeylerin nedeni olabilir. O yüzden bugünkü tercihlerini bunu bilerek seç ve yaşa. İkinci ise meyve çekirdeği içinde bir bahçe saklıyorsa sen nasıl bir potansiyele sahipsin? Bunu bir düşün. O sadece kendi özünde kodlu olan meyve için büyüyecekken sen, sende kodlu olandan başka etkileşimde bulunduğun her şeyden, her insandan etkilenerek kurduğun hayallere, seçtiğin hedeflere doğru verdiğin emekle potansiyelini daha da geliştireceksin. Peki başarı, peki başarısızlık? Herkesin üzerinde hemfikir olduğu bir başarı ya da başarısızlık diye isimlendirilebilecek bir sonuçtan bahsetmek zordur. Başarıdan, başarısızlıktan ziyade yapıp ettiklerimiz sonrasında ortaya çıkan bir sonuç vardır. Sonuç. Bunun başarı mı yoksa başarısızlık mı olduğuna karar verecek olan sensin. Çünkü bu senin nasıl yorumladığınla ilgilidir. Yıllarca amatör bir kulüpte sporunu yapan bir genç profesyonel bir karşılaşmaya katıldığında kazanamamış olabilir. Ki genelde her başarılı sporcunun böyle bir süreci vardır. Onun spor kariyerine bakınca profesyonelliğe adım atması sonuç ne olursa olsun bir başarıdır, değil mi?
Daha önce varamadığı bir yere varmıştır. Diğer amatör arkadaşlarının ulaşamadığı bir noktadadır. Aynı nokta dereceler elde etmiş bir başka profesyonelle kıyaslanınca ise başarısızlıktır. Bu örneği iş yaşamına ya da öğrenciliğe uyarlayarak düşün. Yıllarca eğitimini aldığı, hazırlandığı mesleği yapmak için bir işe girmek veya bir şirket kurmak, işletme açmak bir başarıdır. Evet, ancak süreç bitmemiştir. İş yaşantısında yeni hedefler oluşturacaktır kendisine. Hedeflenen bir gelir yakalamak, bir terfi almak, kurulan şirketin oluşturulan markanın tanınırlığını sağlamak, zarar ettirmemek, kar etmesini sağlarken topluma, tabiata değer katmasını sağlamak, bazen de hedef mevcut durumu korumak olacaktır. Bu anlamda bu gerçekçi yaklaşımla başarıyı da başarısızlığı da bu hayat yolculuğunda geçilen duraklar olarak düşünmeli. Elde edilen sonuçları da geri bildirim olarak yorumlamak akıllıca olacaktır. Evet, sonuçlar birer geri bildirimdir. Uyguladığın testlerde doğru ve hatalı yanıtların, yanıtını boş bıraktığın soruların tümü sana geri bildirim yapmaktadır. Geri bildirim aldığın bu geri bildirime göre öğrenmen gereken konuları belirlersin. Geri bildirim demesi kolay ancak geri bildirim almak herkesin harcı değil. Çok az insan eleştiriyi anlamaya, haklılık payı var mı yok mu bunu düşünmeye fırsat buluyor. Çevrendeki insanlara hatta kendine bir bak. Eleştirildiğinde incinmeyen kaç insan var? Mutlaka gözlemlemişsindir. Genelde insanlar bir eleştiri yapıldığında eleştirinin nedenine, eleştiriye neden olan davranışa bakmaktan çok hemen tepki verir. Bu tepki savunmaya ya da saldırıya geçmek şeklinde olur. Eleştirildiği için arkadaşlığı biten ne çok insan vardır değil mi? Örneğin biri bir diğerine dişinde maydanoz var demeye bile çekinir. Çünkü söylerse incinecek diye düşünür o arkadaşı. Ayıp etmiş olmaktan korkar. Öte yandan bu geri bildirimi yaparsa onun bu durumu gün boyu yaşamasını önlemiş olur. İyilik etmiş olur ona. Evet, biri sana dişinde maydanoz kalmış dediğinde ona gülümseyerek teşekkür edecek kadar geri bildirim almaya açık olmalısın. Bazı öğrenciler vardır, sınav sonucu ona konuyu daha iyi çalışmalısın, iyi öğrenmemişsin dediğinde kitapçığı buruşturup atarlar. Çünkü test sonucu o konuyu öğrenmek için ayırdığı zamanın yeterli olmadığını, öğrenme yönteminin işe yaramadığını söylemektedir. Öğrenci ama diye başlayan cümleler kurup geri bildirim almaz. Ama çok çalıştım, ama ben öyle düşünmedim, ama soruda hata var, ama diğerleri de yanlış yapmış, ama ama ama. Öğrencilik yaşantında bu geri bildirimleri, testler, sınav sonuçları, öğretmenlerin notları sürekli yapıyor. Bu dönütleri konu tamamlamaya fırsat olarak değerlendiren arkadaşlar daha iyisi için gelişme fırsatı yakalıyor.
İncinecek, kırılacak bir şey yok. Nasıl ki doğru yanıtların için memnuniyet duyuyorsan, hatalı yanıtları da görünce bir armağan almış gibi sevinebilirsin. Bunu öyle varsay. Üniversite giriş sınavı sonucundaki keşkeleri azaltacak, belki de keşkeye hiç yer bırakmayacak olan bu hatalardır. Hatalarımız bizim en iyi öğretmenlerimizdir. Dikkat ettiysen yanlış sözcüğünü kullanmıyorum. Hatalı yanıt diyorum. Çünkü istemeden oluşan olumsuz sonuç hatadır. Bile bile olumsuz sonucu alırsan bu yanlış olur. Demem o ki eğer hatalı yanıtların konusunda geri bildirim almaya açık olmazsan o konuyla ilgili alacağın olumsuz sonuç yanlışın olacaktır. İyisi mi sen mevzu ne olursa olsun geri bildirim almaya açık ol. Çünkü o seni olabileceğinin en iyisi yapmak için harika bir imkandır. Hayatın her alanında olduğu gibi üniversiteye hazırlanırken de ustalaşmanın yolu geri bildirimleri değerlendirebilmekten geçiyor. Sevgili arkadaşım, bir başka eğitim videosunda görüşmek üzere. Sağlıklı günler dilerim. Kendine ve sevdiklerine iyi bak.